Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. otuz üç yaşındaki bir yönetici olan Sarah Everard üç Mart iki bin yirmi birde Londra'nın güneyinde kaybolmuştu. Saat yirmi bir sularında Clapham Common yakınlarındaki bir arkadaşının evinden çıktı. Sarah eve dönmek için ayrıldıktan sonra bir daha görülmedi. Kaybolmadan önce erkek arkadaşıyla telefondan yaklaşık on beş dakika konuştu. Ertesi gün buluşmak üzere anlaşıp telefonu kapattılar. Saat yirmi bir otuzda Poynders Road'daki kapı zili kamera görüntülerinde görülüyordu. Bu olaydan sonra kendisinden bir daha haber alınamadı ve Brixton Hill'deki evine ulaşıp ulaşmadığı da bilinmiyordu. altı Mart'ta Metropolitan Polisi Everard'ın kaybolması üzerine alarma geçti. Ailesi ve arkadaşları Sarah'ın bu şekilde habersizce ortadan kaybolmasının anormal olduğunu söylediler. üç Mart'ta bir C C T V görüntüsü yayınlandıktan sonra Sarah'ın bir polis memuruyla gözüktüğü anlaşıldı. Yetkililer Sarah için kayıp sürecini resmen başlatmışlardı. Olayla ilgili dokuz Mart günü Wayne Couzens adlı bir polis memuru gözaltına alındı. Şimdi biraz tarihleri geriye alıp tam olarak nelerin yaşandığına göz atalım. üç Mart'ta Couzens Güney Londra'daki on iki saatlik vardiyasını bitirdi ve üç gün önce kiraladığı bir arabayla Sarah evine dönerken kaçırdı. Couzens sadece yalnız bir kadın arıyordu. Bu gece için plan yapmıştı. Kelepçe ve saç bandı satın almıştı. Şansa karşısına Sarah Everard çıkmıştı. Sarah'ın karanlıkta tek başına yürüdüğünü fark edince kenara çekip onu durdurdu ve polis kimliğini kullanarak kendisini polis memuru olarak tanıttı. Covid kısıtlamalarını kullanarak dışarıda olduğu için onu tutuklamak zorundaymış gibi davrandı. Daha sonra onu kelepçeleyerek arabanın arkasına yerleştirdi. Gecenin ilerleyen saatlerinde olayın nasıl gerçekleştiğini C C T V, araç kamera görüntüleri ve Couzens'ın Sarah'ı tutuklamasına tanık olan bir çift tarafından biliyoruz. Bu da dedektiflerin davayı bir araya getirmesine fırsat veriyordu. Couzens Sarah'ı bir yolculuğa çıkardıktan sonra kendi arabasına götürdü ve burada tecavüz ettikten sonra boğarak öldürdü. Sarah dört Mart günü saat iki otuzdan önce hayatını kaybetmişti. Bu tespit Couzens'ın o saatte Dover'daki bir benzin istasyonundan bir şişe su ve elma suyu aldığını gösteren kamera görüntülerine dayanarak yapılıyordu. Telefonu sabahın ilerleyen saatlerinde saat üç sularında Ashford yakınlarında sinyal verdi.
Sarah'ın cesedini imha edene kadar ormanda devrilmiş bir buzdolabının içine sakladığına inanılıyordu. Bazı giysileri ve kalıntıları buzdolabının içinde bulundu. Sarah'ın cep telefonu ezilmiş ve suya atılmıştı. Ancak sim kartının kalıntıları daha sonra arabasında bulundu. Ertesi sabah Couzens kahve alırken görülmüştü. Bir süre sonra Dover'daki bir benzin istasyonunda bir bidon benzin satın alırken kameralara takılmıştı. Benzini Sarah'ın cansız bedenini yakmak için kullanacaktı. Tüm bunlar yaşanırken Couzens eve döndü ve hiçbir şey olmamış gibi normal aile rutinine devam etti. İşe gidip eve dönmüş gibi yaptı. Çocukları için dişçi randevuları aldı. beş Mart'ta görgü tanıkları kentteki Holtswood'da bir yangın gördüklerini bildirdiler. Bu yer Couzens'ın Sarah'ın cesedini yaktığı yerle uyuşuyordu. Sarah ne yaptığını görmek için orada kalmamıştı bile. Kadını orada bırakıp kendi hayatına geri dönmüştü. Daha sonra bedenin kalıntılarını yakındaki bir dereye taşımak için iki büyük inşaat çuvalı satın alırken kameralara yakalanmıştı. Ertesi gün Couzens amirine bir e-posta göndererek polislik görevine devam edemeyecek durumda olduğunu bildirdi. Couzens maaş anlaşmazlığı nedeniyle yaşadığı stresin kendisini şimdilik görevi bırakma kararına götürdüğünü söyledi. Mailde muayene için doktorundan randevu aldığını belirtmişti. Couzens o sırada beş günlük izindeydi. yedi Mart'ta ailesini Sarah'ın cesedini attığı ormanda yürüyüşe çıkardı. Çocuklarıyla Sarah'ın cesedinin suya atıldığı alanın çok yakınında oyunlar oynadı. Oraya geri dönerek cinayeti yeniden hatırlamak istemiş olabilirdi. Kamera kayıtlarındaki görüntülerin nedeniyle iki gün sonra dokuz Mart'ta Couzens tutuklandı. Yakalandığı sırada cep telefonundaki her şeyi silmişti. Sorgulanmak üzere polis karakoluna götürüldü ve kendisine Sarah'ın bir fotoğrafı gösterildi. Couzens onu hiç görmediğini iddia etti. Ancak daha sonra ifadesini geri aldı ve dolandırdığı Doğu Avrupalı bir çeteyle başının belaya girdiğine dair bir hikaye anlattı. İnsan kaçakçılığı operasyonları için bir kızı kaçırarak onlara borcunu ödemesini istediklerini iddia etti. Sarah'ı kaçırıp onlara teslim ettiğini ama bunun ötesinde bir şey yapmadığı konusunda ısrar ediyordu. Kızı en son arabalarına alıp uzaklaştıklarında gördüğünü söyledi. Bunu yaptığını çünkü kendi ailesini çetenin onlara zarar vermesinden korkup kurtarmak için çaresiz kaldığını söyledi. Ertesi gün Sarah'ın yanmış cesedi ormanda bir dere kenarına atılmış halde bulundu. Yanmış bir beden olduğu için resmi kimlik tespiti yapılması adına diş kayıtlarına ulaşmaya çalışıldı.
Bunlar yaşanırken Couzens'ın evi ve arabası arandı. Müfettişler saç bantları, kullanılmamış bir prezervatif, Sarah'ın sim kartının kırık bir parçası, üç şeffaf plastik eldiven, bir kelepçe anahtarı ve bir el yapımı bıçak buldular. Arabanın yolcu koltuğunda Sarah'ın D N A'sı ile eşleşen bir kan lekesi ve arka koltukta Couzens'ın D N A'sı ile eşleşen meni bulundu. Bu bulgular sayesinde Wayne Couzens'ın verdiği ifadede yalan söylediği anlaşılmış oldu. Her şey ortaya çıkınca ve kendisine sorgu sırasında anlatılınca suçunu kabul etti. Sarah Everard'a yaptıklarını tek tek anlattı. Bir polis memurunun böyle davranması hiç normal değildi. Sarah Everard'ın ailesi kızlarının yakılmış bedenini öğrendiklerinde kahroldular. Bir caninin hayatlarını nasıl etkilediğini mahkeme sırasında sürekli olarak tekrarladılar. Mahkemede tüm aile üyeleri Wayne Couzens'a nefret kusuyorlardı. Couzens'ın avukatı mahkemeye müvekkilinin kendinden nefret ettiğini ve utanç duyduğunu söyledi. Couzens'ın bir mazereti olmadığını ve ağır cezayı hak ettiğini kabul ettiğini söyledi. Couzens'ın davranışının arkadaşları ve ailesi için bile tamamen açıklanamaz olduğunu ve müvekkilinin bundan derin bir utanç duyduğunu söyledi. Duruşmalar çok uzun sürmedi. Zaten ortada hem bir itiraf hem de yanmış bir beden vardı. Yargıç Wayne Couzens'a ömür boyu hapis cezası verdi. Couzens'ın ömür boyu hapis cezasına çarptırılmasının ardından çok sayıda polis grubu Couzens'a karşı konuşarak eylemlerinden duydukları tiksintiyi dile getirdi. Londra Belediye Başkanı Sadiq Khan da aynı yönde bir açıklama yaptı ve kadınların ve kız çocuklarının Londra'da kendilerini güvende hissetmelerini sağlamak için elinden gelen her şeyi yapacağına söz verdi. Dönemin Başbakanı Boris Johnson polise olan güvenin düşmesinden dolayı halka çağrıda bulundu. Polislerde kadın istihdamını arttırdıklarını ve daha da arttıracaklarını söyledi. Metropolitan Polis Teşkilatı Müdürü Cressida Dick, olayın teşkilat için utanç verici olduğunu söyleyerek halktan özür diledi. Cinayetten sonra ortaya çıkan bazı detaylar Wayne Couzens'ın davranışlarının göz ardı edildiğini de ortaya çıkardı. Bu olaydan üç gün önce bir fast food restoranında bir polisin uygunsuz bir hareket yaptığı ihbar edilmişti. Ancak o sırada devam eden bir soruşturmadan dolayı Couzens'ın bağlantısı tespit edilememişti. Aynı şekilde iki bin on beş yılında Kent şehrinde benzer bir olay daha yaşanmıştı. Couzens yine şüpheli olarak nitelendirilmemişti. Ama olay yerinde görülen bir araç tespit edilmişti. Aracın Couzens'a ait olup olmadığı da araştırılmamıştı. Yakalandıktan sonra Guardian gazetesinde çıkan bir habere göre telefonunun incelenmesinin sırasında Couzens'ın kadın düşmanlığı, ırkçılık, homofobik davranışlar nedeniyle haklarında soruşturma açılan polislerin olduğu bir grupta olduğu anlaşıldı. Ortaya çıkan bu detaylar neden Wayne Couzens gibi birisinin hala polis olarak çalıştığına dair tartışmalara da sebep oldu.
Belki de yaşanan bu gibi şeyler teşkilat içerisinde üzeri örtülmemiş olsaydı Sarah Everard hala hayatta olabilirdi. Böyle bir zafiyet oluşması herkes tarafından eleştirildi. Sonucunda da genç bir kadın hayatını çok acı bir şekilde kaybetmiş oldu. İnsanların en çok güvenebileceği polisler tarafından yaşamından olması da ayrıca acı verici bir durumdur. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.